Yeter.
Ay, ay.
Şak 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 makara edit e, derlemesi üç.
Ne? Bir dakika, bitmedi mi?
Bi- bitti Reddi kap.
Yo, videoları daha yeni geçiyor.
Videoya geçtim yeni.
İyi geceler.
Desteğini esirgemedi. Çünkü aslında e-spordan gelip e, Formula iki seviyesine
Ya bak yalanlar amına koyayım. Zaten kaçacak yer arıyordu. Bitmedi mi diyor. Şey diyor yalanlar. Üstte sekmeler zaten gözüküyor ya. Bana gelmiş burada şov yapıyor ya. Şerefsiz.
Tabii efendim.
çıkan da şu an dünyadaki ilk resmi pilot oldum ve tek
İyi geceler. İyi geceler.
Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Buradan mı geliyor? <laughs>
resmi pilot oldum ve tek iki seviyesine çıkan da şu an dünyadaki ilk resmi pilot oldum ve tek pilot oldum.
Çok küfür mü ediyorum ben ya? Ben normal oyun oynarken küfür ediyor muyum sürekli? Ben çok küfür etti hani. Hani böyle amını yarrağın taşağını götünden yan yatırıp üstten bastırıp alttan sikeyim falan desem normal standart benim küfürlerim evet itici ama bu tarz durumlarda hani en fazla ulan çok ucuza gitti amına koyayım diyorumdur o. Amına koyayım hızlı çıkıyordur yani.
Bak adama ne güzel hızlı.
Yanla şuradan ver yanı. Hiç sıkıntı yok.
Every day when you're walking down the street and everybody that you meet has an original point of view.
Altı yedi.
And I say, hey, what a wonderful kind of day. If we could learn to work and play and get along with each other. You got to listen to your heart, even yourself, for that's the place to start. And I say, hey, what a wonderful kind of day. If we could learn to work.
Okay, An Ananı sikeyim, Para in den Jeans, Muku macht den Beat und das ballert in den Streams. K K sikeyim, Para in den Jeans.
Oha oğlum benim o bacak bacak kaslarını görüyorsunuz mu lan benim nasıl çıkıyor bak. Basarken falan.
Muku macht den Beat
Of.
und das ballert in den Streams. K K zwei.
A la gente le parecen sexys un montón de cosas. Bailar, los músculos, el pelo rubio, el acento francés.
Aha.
¿Sabes lo que me parece sexy a mí?
Baltimore.
Ananı sikeyim, gümledim. Geldiğinde daha yüksek çık oluyor çıkma şansı.
Ne diyorsun? Bastın iki tane.
Selin gel bas buna.
Gel.
Bas.
Ne yapacağım?
Ne yapacağım?
Tıklayacaksın buraya.
Şu mouse'a tıklayacaksın.
Bu kadar mı?
Hadi şansına. elli euro borçlandın bize.
Hadi Kemal. Kanka artık senin şeyin bu.
Harbi mi diyorsun?
Ben...
Bence bu elli euro borcu Efe yayınına Çabi'yi çağırarak halledebilir.
Ya hadi uza ya, boş yapma.
That's rare, nigga. Ric Flair, nigga. The power's in my hair, nigga. Get this beat to chair, nigga.
Güzel V S hocam.
Soho or Tribeca.
Look out. I think Moto Moto likes you. Here he comes.
Moto moto. Jirox'a bundan sonra moto moto diyeceğim. Yarın moto moto diyeceğim. Çaktırmayın, tamam mı? Bro bizim takım var da anlıyormuş gibi. Bu mu gerçekten ya? Benim yönetimdeki yerim sizin gözünüzde bu mu hocam? Anlıyormuş gibi yapıyor ya.
Önümde kalça atıyorum şaplak şak. Bebeğim sana şak şak şak. Geziyorum şak. Belimde duruyor silahım bak. dokuz milim Glock tak tak tak. Üstümdekiler marka. Gucci, Louis V, Prada.
Kendisine otur ha şimdi aynen.
<laughs> Ne yapıyorsun? Oraya ne editler gelecek, ne editler gelecek, ne editler. Aman diyeyim Enes, bundan sonra kontrollü olalım bro.
Kimseyi görmedim ben.
Bro ben burada yetenek gösterdim, yetenek. Aliko şeyinin merdiveninin üstünde iki taraflı tutar ya merdiveni, böyle açarsın da V olur, üstüne çıkarsın bir şey. Onu kaldırıp tekiyle durdum, tekiyle böyle ya. Yetenekti bu ya.
Senden daha güzel kimseyi tanımadım ben.
Babamla benim hayata bakış açımız. Gülme diyorlar amına koyayım. Gülesim geliyor. Allah Allah. <laughs> Yüzde doksan üç ne oğlum? Yüzde doksan üç çok. Buyurun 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 buyurun. Buyurun buyurun buyurun.